adamlar doğruyu söylemiş Bir çiçekle bahar olmaz Kişi kendini bilip sağ sola sormalı Can pazarı bu oyun olmaz Sürekanın düşkünü günü Beyaz diğer kış günü Sonunda şifayı kapıp da şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al Bu bir güzel kaynasın aman Ha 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 İçine, hazmi çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha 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 hatta. biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha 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 Binlerde deva geliyor Biraz daha sabret güzelim Ha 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 Yerini al önünü kış tut Bırak yine de yaz gelsin Çoğu zaman hesap çarşıya uymaz Sonra de döversin Sürekanın düş günü Beyaz diğer kış günü Sonunda şifayı kapıp şaşırınca Bana gel beni dinle iyi yaz Defteri kalemi al yaz limon kabuğu Bir güzel kaynasın aman ha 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 içine Hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 ha, ha, ha. Biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 Bin deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha ha kendine batırır çuvaldızı başkasına Bol keseden aklı ona buna dağıtır darısı kendi başına Zürefanın düş günü beyaz diğer kış günü Sonunda şifayı kapıp şaşırınca bana gel beni dinle yaz Defteri kalemi aldı kabuk Bir güzel kaynasın aman Ah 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 ha içine Hat çiçeği Biraz çöre otu katasın aman Ha ah, ah, ha ah, ah, ha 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 Biraz tarçın Bir tutam zencefil aman Ha ah, ah, ha ah, ah, ha ha ha, ha. De deva geliyor Biraz daha sabret güzelim ha ah, ha limon kabuğu bir güzel kaynasın aman ha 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 içine hatmi çiçeği biraz çöre otu katasın aman ha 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 biraz tarçın bir tutam zencefil aman ha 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 bin derde deva geliyor biraz daha sabret güzelim ha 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 Son kabuğu bir güzel kaynasın. Aman ha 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 içine. Hazmi çiçeği biraz çöre otu katasın. Aman ha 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 hatta. Biraz tarçın bir tutam